Merhaba arkadaşlar. Bugün 30 Nisan 2022 günlerden cumartesi ve bugün Boğa burcunda bir güneş tutulmamız var. Türkiye saatiyle bugün saat 23.41'de gerçekleşecek tutulma ve bu tutulmanın etkilerinden bahsetmek istiyorum size bugün. Öncelikle Boğa burcundaki bu güneş tutulması özellikle boğaları, akrepleri, aslanları ve kovaları daha derinden etkileyecek, daha fazla, onlar için daha fazla önemli olacak diyebilirim. Tabii ki bunların içinde ilk öncelikli olanlar boğalar olacak. Hele hele boğanın ilk 15 günü içinde doğanlar daha yoğun bu etkiyi hissedecekler. Şimdi bu tutulma Boğa burcu gibi değerlere, güvene, emniyete ve sevgiye önem veren bir burcun içinde gerçekleşiyor. Boğa burcunun temel özellikleri bunlardır. Sevmek, sevilmek, beş duyumuz, değerler, maddiyat, kendimizi güvende hissetme, bu gerek bilgiyle olsun gerek maddi konularla olsun bir güven duyma ve güvende olma ihtiyacı ön plana çıkıyor burada ve bu konuda bir aydınlanma yaşamamızı sağlıyor. Tutulmaların en büyük özelliği öncelikle ortamı, yani içinde bulunduğu burcun anlattığı konuları karartıp ardından aydınlatarak daha net bir görüşe sahip olmamızı sağlar ve hayatımıza özellikle bu bahsettiğim konularda yaşadığımız sıkıntıların ne olduğunu aydınlatmaya yarar. Dolayısıyla biz bu tutulmayla beraber hepimiz finansal koşullarımıza, kendi güven ve emniyet durumumuza, kendimizi güvende hissediyor muyuz? Güvenli bir çevrede hissediyor muyuz? Güvenli bir ülkede hissediyor muyuz? Güvenli bir ailede, güvenli bir iş yerinde hissediyor muyuz? Finansal olarak geleceğimi garanti altına aldım mı? Almadım mı? Bununla ilgili hangi alanlarda daha çok mücadele etmem gerekiyor? Bunlara odaklı olacağız. Şimdi burada biraz da böyle ekonomik koşullarımızı düzeltmenin peşinde gitme arzusu var bu tutulmanın içinde ve aynı zamanda sürprizleri de barındırıyor. Neden sürprizleri barındırıyor? Çünkü tutulmanın hemen yanında biraz ilerisinde Uranüs var. Uranüs beklenmeyeni bekle, sürprizlere açık ol. Hiç ummadığın yerden karşına çıkabilecek fırsatlar olabilir veya fırsat gibi gördüğün bazı konularda ummadığın tepetaklak durumlar olabilir diyor. Bu biraz bizim doğum haritamızla bağlantılı şekillenecek bir durum. Ama her halükarda bu tutulmayla beraber lütfen yeniliklere açık olun. Lütfen önümüzdeki bir ay boyunca kendinizi daha finansal ve ruhsal olarak güvende, emniyette hissetmeniz için yapmanız gerekenlere odaklanın. Ve bu anlamda hayatınız için biraz çabada ve gayrette bulunun. Ve karşınıza çıkan olası problemlerin de çözülmesi gereken mühim problemler olduğunun farkına varın. Yani bu hatta bir tutulma daha olacak 15 gün sonra. Akrep Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması ama Akrep Boğa hattını ilgilendiren bir tutulma yine de bu. Ülkemiz haritasından yola çıkıp baktığımızda, bu arada ülkemizin haritasına geçmeden önce bu tutulmanın arkadaşlar etkilerinden bir tanesi Mars'tan aldığı açı. Mars'ta bir sekstili var. Her ne kadar Mars Balık burcunda kendini çok güçlü hissetmiyor olsa da sonuçta Mars Mars'tır ve aktif, eril, harekete geçen maskülen bir enerjidir. Dolayısıyla bu biraz önce bahsettiğim koşullarımızı düzeltmek adına harekete geçmeye odaklı, hevesli ve gayretli olduğumuzda gösteriyor. Şimdi gelelim ülke haritasına. Ülke haritasının üzerine koyduğumuzda arkadaşlar bu tutulma Türkiye'nin Güneş'inin ve Venüs'ünün karşısında oluyor. Yani Güneş ile Venüs'ün orta noktasında diyebiliriz. Orada gerçekleşiyor ve bu da Türkiye'nin 5. evinde bulunuyor. Bir kere liderler bakımından ülkemizde bazı sıkıntıların ön plana çıkacağı, bazı problemlerin ön plana çıkacağını söyleyebilirim. Tutulmalar, özellikle güneş tutulmaları 6 aylık bir periyodu içine alır. Demek ki bundan sonraki 6 aylık periyotta bu ülkede tepeden tırnağa, ülke yönetiminden tutun da bir firmanın yönetimine kadar veya bir ailenin yönetimine kadar reislerin ve liderlerin finansal koşullarla ve güven duygusunu sağlayamadıkları sürece problemler yaşayacağını gösterir. Yani ailenizi güvende hissettiremiyorsanız ailenin reisi olarak problem yaşayabilirsiniz. Şirketinizdeki çalışanları güvende hissettiremiyorsanız ve onların ihtiyaçlarını karşılayamıyorsanız bir patron veya bir müdür olarak sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Bir parti lideri olarak ona keza partinizi destekleyen insanlara yeterince güven telkin edemiyorsanız onlara bir güven, emniyet ve ekonomik huzur durumu yaşatamıyorsanız siz de sorgulanıyorsunuzdur. Dolayısıyla burada bir sorgulama var ve bu sorgulama normal bir sorgulamaya da benzemiyor. Çünkü Uranüs dibinde her an tepe taklak enerjileri harekete geçirebilen ve her an isyan bayrağını çektirmeye yönelik giden bir tutulma ve önümüzdeki 6 ayı kesinlikle çok yoğun etkiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki 6 ay bence bu tutulmadan dolayı daha da hareketli geçecek diyebilirim.
Hareketliliği vurgulayan şeylerden bir tanesi Mars'ın tabii ki Balık burcunda olması. Mars Balık burcunda Türkiye'nin güney ay düğümünün üzerinde. Dolayısıyla bir reset enerjisi var burada. Reset etme, tekrar bir başa dönme arzusu, tekrar bir geriye dönme arzusu, tekrar bir her şeye yeniden başlama arzusunu tetikliyor ve bunun için aktif bir gayret olabileceğini gösteriyor. Yani biraz kartlar yeniden dağılıyor gibi görünüyor bu haritaya baktığımızda ki Türkiye'nin progresif ilerletim haritasında da bu tür göstergeler çok fazla var. Yani bu tutulmanın tetiklediği aktivasyonlar Türkiye'nin 11. evinde, yani umutlar, hayaller ve geleceğe yönelik beklentilerle ilgili alanında. Demek ki bu ülkenin insanları ne bekliyor? Bu tutulmalar onu vurguluyor. Güven duygusu, geleceğe daha güvenle bakabilme, kendini daha güvende hissetme, kendini ekonomik olarak daha iyi koşullar altında görmeyi umut ediyor ve bu umudu içinde ters köşe yapmaya hazır olduğunu gösteriyor buradaki enerji. Böyle bir ruh hali var. Özellikle gençler bu enerjinin fazlasıyla etkisi altında diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir etki var. Bizim ülkemizi özellikle gençler bakımından, genç bireyler bakımından sınava tabi tutan ve yöneticiler bakımından, liderler bakımından sınava tabi tutan bir harita burası. Böyle bir enerji var. İç dengelerde karışıklıkları tetikleyebilir ama bu karışıklıklar öyle çok büyük karışıklıklar olacakmış gibi görünmüyor. Bu tutulma haritasından yola çıkarak Türkiye'nin haritasını tek başına değerlendirdiğimizde daha farklı parametreler ayrıca gözümüze çarpabilir. Ama yeniliklere kucak açtığımızın, yeniliklerin devreye gireceğinin göstergesi fazlasıyla burada var. Evet, gelelim dilek ve niyetler kısmına. Her yeni ayda biliyorsunuz dilekler tutulur, niyetlerde bulunuruz ve önümüzdeki zamanı nasıl şekillendirmek istediğimize dair olumlamalarımızı yazarız yeni ay saatinde. Eğer bir tutulma varsa lütfen olumlamalarınızı en azından bir bir, bir buçuk saat sonra yazın yeni ay saatinden, ki yeni ay saati saat 23.41'de Türkiye saatiyle. Boğa burcu neyi anlatır? Bolluk, bereket, kalıcı ilişkiler, güven duygusu, kendimizi emniyette hissetme, daha fazla para kazanma, finansal durumumuzu düzeltme, ekonomik koşullarımızı daha üst seviyelere taşıma ile ilgili dilekleri ve niyetleri anlatır. Lüksü anlatır. Lükse ihtiyaç duyuyorsanız eğer, lüks bir takım şeyler istiyorsanız onlarla ilgili de dilekte bulunabilirsiniz ama bence içinde bulunduğumuz durum En azından ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek kadar ekonomik koşullarımızı düzeltmek adına olmalı gibi görünüyor. Dolayısıyla bunu dileklerinizin arasına ekleyin ve yine Boğa burcu sabit bir burç olduğu için kalıcılıkla çok alakalı. Kalıcı olmasını istediğiniz dileklere yönelin arkadaşlar. Hayatınızda kalıcı yer tutmasını istediğiniz dileklere yönelin. Evet, dilekler ve niyetler bakımından da bu harita bunları anlatıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.